Şu anda gemilerimiz bölgede. Bütün fırkateynlerimiz, korvetlerimiz hepsi yanlarında. Uçaklarımız her an hazır. Kimse burada bizim hakkımız olan konulardan bizi mahrum etmeye kalkamaz. Burada Kuzey Kıbrıs'taki bizim soydaşlarımızın hakları var. Bizim garantör ülke olarak söz söyleme haklarımız var. Ve bütün bu haklarımızı sonuna kadar savunucusu olacağız ve onları yerinde de aynı şekilde takibini devam ettireceğiz.
Türkiye ve Mısır ilişkilerini normalleştirmek için diplomatik girişimlerini sıklaştırdı. Kahire yönetimi Türk yatırımcıları ülkesine davet ederken bölgede yapılacak yeni işbirliğinin Doğu Akdeniz'e de etkisi büyük olacak.
Bizi adeta denize olta atamaz hale getirecek bu oyunlara elbette seyirci kalamaz.
Doğu Akdeniz'de yeni bir denklem kuruluyor ve bu denklemi kuran da Türkiye olacak. İzleyip göreceğiz. Türkiye'nin Mısır'la ilişkilerinin yeniden gelişmesi oldukça kritik bir konu olan Doğu Akdeniz meselesinin de anahtarı olarak görülebilir. Bölgede olası bir deniz yetki alanları sınırlandırması kararı birçok gelişmeyi de beraberinde getirebilir. iki bin yirmide Mısır'la Yunanistan arasında kısmi sınırlandırma anlaşması yapılmıştı. İlişkilerin düzeltilmesiyle birlikte bölge ülkeleri Türkiye'nin olmadığı bir denklem yürütmenin mümkün olmadığını anlamış durumda. Ankara'da kaynakların adil paylaşımı ve işbirliğinin herkes için en iyi çözüm olduğuna dair tavrını koruyor. Yunanistan'ın duayen gazetecilerinden Yorgos Papahristos, Ankara-Atina ilişkileri hakkında ezber bozan açıklamalar yaptı. Ege, Yunan gölü değildir dedi. Yunan gazeteci, Ege'yi bize ait gördüğümüz sürece iyi komşuluk ilişkilerimiz olmayacak açıklamasında bulunarak işbirliği çağrısında bulundu. Geçtiğimiz günlerde Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in Türkiye ile ilgili ılımlı beyanlarda bulunması da Doğu Akdeniz'de yeni bir denklemin oluşmasına yol açabilir. Doğu Akdeniz'deki hidrokarbon kaynaklarının önemi, Rusya'nın Ukrayna'yı işgali ve Avrupa'nın Rusya'ya olan petrol ve gaz bağımlılığını azaltma arzusu bağlamında son dönemde daha da artmış durumda. Dolayısıyla Türkiye, Doğu Akdeniz'de Mısır'la olduğu kadar İsrail'le de ilişkilerini geliştirmenin taraflar için önemli sonuçlar oluşturacağını biliyor. Normalleşme adımları Yunanistan basınında da yakından takip edildi. Etnos gazetesi, Türkiye ve Mısır büyükelçi atadı. İlişkilerin normalleşmesinde önemli adım başlığını attı. Mısır lideri Abdülfettah Sisi'nin Türkiye'yi yakın zamanda ziyaret edeceğini yazdı. Tanea gazetesi de olayları yeni büyükelçiler atandı. Türkiye-Mısır ilişkileri normalleşiyor başlığı altında inceledi. Katimerini ise Türkiye ve Mısır artık daha yakın başlığında İbrahim Kalın ve Hakan Fidan'ın normalleşmede aktif rol oynadığını yazdı.
Türkiye ile Mısır diplomatik ilişkileri kestiği dönemde dahi ticari ilişkilerine ara vermemişti. Şimdi normalleşmeyle birlikte ekonomik ilişkilerin daha da genişlemesi bekleniyor. Ancak normalleşmenin etkisinin ekonomiden daha büyük olacağı kesin. Henry Kissinger, Orta Doğu'da Mısırsız savaş, Suriye'siz barış olmaz derdi. Dünyanın en güçlü ordularından birine sahip olan Mısır, Doğu Akdeniz'deki güç dengesinde önemli bir ağırlık teşkil ediyor. Bölgede deniz sınırlarının hakkaniyetli şekilde çizilmesi, hidrokarbon kaynaklarının adilce paylaşımı, Filistin'e saldırıların son bulması, Libya'nın bütünlüğünün korunması, Atlantik hücumlarına karşı durulması ve Doğu Akdeniz'in Doğu Akdenizlilere ait olması gibi konularda Mısır ve Türkiye dostluğuna önemli görevler düşüyor. Mısır geçen yıllarda önemli hatalar yaparak Türkiye'yi Antalya Körfezi'ne hapsetme planlarına kısmen destek verdi. Yunanistan'la imzaladığı sınırlı da olsa münhasır ekonomik bölge anlaşması, Türkiye-Mısır anlaşmasını kadük hale getirebilecek en büyük tehditti. Buna bir de denizaltı kablolarıyla iki ülke arasındaki elektrik bağlantıları eklendi. Yine bölgedeki gaz fiyatlarının belirlenmesi hedefiyle Kahire merkezli kurulan Doğu Akdeniz Gaz Forumu'ndan da Türkiye ısrarla dışlandı. Amerika ve İsrail'le çok uluslu tatbikatlarda bayrak gösteren Mısır donanması, Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ın kurduğu üçlü mekanizmalara da dahil oldu. Ancak Türkiye ile yeniden kurulan ilişkiler tüm bu süreci tersine çevirecek bir potansiyel taşıyor. İşte Yunanistan başta olmak üzere Atlantik cephesinin büyük korkusu da burada başlıyor. Ankara-Kahire ilişkilerinde yeni bir döneme girilirken Mısır Sanayi ve Ticaret Bakanı Ahmet Semir Salih'in Ankara ziyaretiyle iki ülke arasındaki ticaret ve işbirliğinin artırılması yolunda önemli bir adım da atılmış oldu. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nun ev sahipliğinde Ankara Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği İkiz Kuleler'de yapılan Türkiye-Mısır Yuvarlak Masası toplantısına Kahire'yi temsilen Mısır'ın Ankara Büyükelçisi Amr El-Hamami, Mısır Sanayiler Federasyonu Başkanı Muhammed Zeki Es-Süveydi ve İskenderiye Ticaret Odası Başkanı Ahmet El-Vekil katıldı. Mısır Sanayi ve Ticaret Bakanı Salih, Hisarcıklıoğlu'na daveti için teşekkür etti. Salih, Hisarcıklıoğlu'nun yıllar içinde etkin bir rol üstlendiğinin altını çizdi. Zorlu süreçlerde bile iletişimin ve ziyaretlerin devam etmesinin Türkiye-Mısır ticari ilişkilerinin desteklenmesinde büyük katkısı olduğunu ifade etti. Toplantıda karşılıklı işbirliği ve ikili ticaret hacminin artırılması amaçlanırken, Kahire yönetiminin Türkiye ile işbirliğini geliştirmek istediği vurgulandı. Salih bu çerçevede Türk vatandaşlarına vize kolaylığının sağlandığını açıkladı. Daha önce Türk iş insanları için oluşan zorlukların da aşılması konusunda adımlar atıldığını söyledi. Salih, küresel ekonomide ortaya çıkan zorluklara rağmen iki ülke arasındaki ticaret hacminin on milyar dolara ulaştığına dikkati çekti. Ankara'nın da bu anlamda olumlu çabalar sarf ettiğini aktardı. İki ülke arasında gıda, tıbbi ve kimyevi sanayi, otomotiv, potasyum ve bilhassa mühendislik alanında ekonomik ilişkileri geliştirmek istediklerini söyleyen Salih, Mısır'la Türkiye arasında ortak tarih ve kültür ilişkisi bulunduğunu aktardı. Bu anlamda da ekonomik ilişkileri geliştirmenin her iki milletin de çıkarına olacağını vurguladı. Mısır Sanayiler Federasyonu Başkanı Süveydi ise Kahire'nin ülkedeki yabancı yatırımların artması için çaba gösterdiğini belirtti. Sisi yönetiminin iş dünyası için bazı teşvikler üretmeye hazır olduğunu aktardı. Süveydi, Türk iş insanlarının Mısır'ın zor zamanlarında da yatırımlarını sürdürdüğüne dikkat çekti. İki ülke arasındaki bağların özellikle ekonomik bağlamda zaman zaman oluşan siyasi görüş farklılıklarından çok daha güçlü olduğunu ifade etti. Politikaların geçici olduğunu vurgulayan Süveydi, yatırımların karşılıklı olarak devam etmesi gerektiğini vurguladı. İskenderiye Ticaret Odası Başkanı Vekil ise ikili ticaretin şu anda olduğu gibi gelişmesinin iki ülkenin haklarına daha iyi bir yaşam sunacağını ifade etti. Gençlere yönelik istihdam fırsatları sağlanacağının da altını çizdi. Stratejik ortaklık vurgusu yapan vekil, iki tarafın sahip olduğu imkanları kullandığı takdirde birlikte iş yaparak üçüncü ülkelerin piyasalarına girebilme şansına sahip olunabileceğini kaydetti. Toplantıda mevcut ticaret hacminin beş katına çıkarılmasının hedeflenmesi ise oldukça dikkat çekiciydi. İlk etapta elli milyar dolarlık bir pazar oluşturularak ikili ilişkilerin daha da kuvvetlendirilmesinin amaçlandığı değerlendiriliyor. Ticaret toplantısı Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Sisi'nin on yıllık bir diplomatik gerileme döneminden sonra iki ülke arasındaki normalleşme sürecini tescil etmek amacıyla Türkiye'ye yapması beklenilen bir ziyaretten önce gerçekleşti. Mısır medyasına göre Sisi'nin yirmi yedi Temmuz'da Türkiye'ye yapmayı planladığı ziyaret Rusya-Afrika zirvesine denk gelmesi nedeniyle ertelenmişti.
Bizi adeta denize olta atamaz hale getirecek bu oyunlara elbette seyirci kalamazdık. Aynı şekilde bugün Doğu Akdeniz'deki hidrokarbon arama faaliyetlerinde söz sahibi bir konuma gelmişsek, bunu vakitlice edindiğimiz sondaj ve sismik araştırma gemilerimize borçluyuz.